Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyiciler. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlere özel olarak topladığım kareleri her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım değerli izleyicilerimiz.
Konusu ve başarılı oyuncularıyla izleyiciden tam not almayı başardı değerli izleyicilerimiz.
Umarım hepsini beğenirsiniz.
Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerimiz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.